Kolay gelsin. Selam söyle. Hadi iyi akşamlar. Ya ya da erkence gelebilirsin.
Ben biraz erken
Tamam. Tamam canım. Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
İyi günler. Görüşürüz.
Günün anlam ve önemini 10 yıldır Balıkesir Burhaniye ilçesinde ekmek fırıncılığı yapıyorum. 10 yıldır askıda ekmek uygulamasıyla başlattığımız faaliyetlerimiz devam ediyor. Askıda ekmek uygulaması toplumsal bir projemiz. Çok güzel, etkili ve hayır işi. Bunun yakın zamanda da artan maliyetlerden dolayı ekmek maliyetleri yükseldi. Şu anda ilçemizde ekmek fiyatları 10 lira oldu. Fakat biz yine maliyetlerimizden, girdilerimizden ekonomik olarak faydalanıp ekmeğimizi 7,5 liraya satmaya devam ediyoruz. Bunu yapabildiğimiz kadar sürdüreceğiz. Hem kış dolayısıyla mevsimsel olarak halkımız zor durumda. Hem de ekmek parası olmayan fakir fukara vatandaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz. Her iki taraftan da vatandaşlara bir nebze eğer hayrımız dokunduysa, faydamız dokunduysa, bir damla fayda dokunabiliyorsak ne mutlu bize.
Yardımcı olursa buraya askıda ekmek, garibanlar faydalanır. İyi bir şey. Kazamızda, şehrimizde güzel bir olay.